Bu gece sıradan bir gece değil. Görünmeyen alemlerde bir şeyler yazıldı ve cennet bu anı senin adınla işaretledi. Bir eşiğin olduğunu sandığın kişiyle olmak üzere olduğun kişi arasındaki bir kapının eşiğinde duruyorsun. Doğal ve doğaüstü arasındaki perde her zamankinden daha ince. Tanrı'nın ruhu hareket ediyor ve yalnızca seçilmişler için saklı bir güç hayatında serbest bırakılmak üzere. Bu bir tesadüf değil. Bu videoya tesadüfen tıklamadın. Ruhun buraya çağrıldı çünkü zaman geldi. Her sessiz gözyaşı, kimse bakmıyorken karşılaştığın her savaş, bitmek bilmeyen her bekleyiş mevsimi, hepsi birer hazırlıktı. Cennet seni cezalandırmıyordu. Cennet seni şekillendiriyordu. Ve şimdi tam bu anda oluşum sona eriyor ve aktivasyon başlıyor. Doğal dünyada burada olman bir tesadüf gibi görünebilir. Belki de sadece geziniyordun, dikkatin dağılmıştı ya da manevi bir şey bile aramıyordun. Ama görünmeyen dünyada bu anın hiçbir şeyi tesadüf değil. Ruhun çağrılmıştı. Cennet sizin yapamadığınız detayları düzenliyordu. Anları görüyor, hizalıyor, sizi kapılardan itiyor ve dikkat dağıtıcı şeylerden uzaklaştırıyordu. Hepsi sizi şimdi ve buraya getirmek içindi. İçinizdeki kıpırtılar, zihninizin durulmadığı huzursuz geceler, daha büyük bir şeyin sizi çağırdığı hissi, hiçbiri boşuna değildi. İlahi bir hizalanmaydı. Eskiden sizi tatmin eden şeyler artık tatmin etmiyor, kırıldığınız için değil, transfer edildiğiniz için. Dünyadaki şeyler artık ruhunuza uymuyor çünkü ruhunuz onları aştı. Bu acı, bu tatminsizlik, daha fazlası için yaratıldığınıza dair bu his, ruhunuzun cennetin frekansına yeniden ayarlandığının kanıtı. Bu mesajı gerçekten tesadüfen bulduğunuzu mu düşünüyorsunuz? Hayır seçilmiş kişi. Ruhunuz sonsuzluğun sesini tanıdı. Ruhunuza yazılmış, daha ilk nefesinizi almadan önce oraya yerleştirilmiş kadim kodlar var. Ve cennet konuştuğunda zihniniz tam olarak anlamasa bile ruhunuz karşılık verir. Bu yüzden bir çekişme, bir merak hissettiniz. Görmezden gelemezdin. Sen onu aramıyordun ama o seni arıyordu. Seni. Gece yarısının sırrı. Seçilmiş kişi, şu anda yaşadığın gece diğer gecelere benzemiyor. Zamanın başlangıcından beri gece, gündüzün asla barındıramayacağı gizemler barındırmıştır. Dünyanın gürültüsü sustuğunda, dikkat dağıtıcı şeyler azaldığında ve insanlığın geri kalanı uykuya daldığında, işte o zaman gökler alışılmadık bir yoğunlukla hareket etmeye başlar. Kadim peygamberler bunlara gece nöbetleri derlerdi. Alemler arasındaki perdenin inceldiği ve gökte mühürlenenin yeryüzüne dökülmeye başladığı kutsal saatler. Yakup geceleyin melekle güreşti ve onun kutsamasını aldı. Samuel'in Tanrı'nın sesini ilk duyduğu geceydi.
Pavlus ve Silas'ın hapishanede şarkı söylediği ve zincirlerin kırıldığı geceydi. Ve bu gece aynı atmosfer seni çevreliyor. Hissettiklerinin tuhaflığını görmezden gelme. Göğsündeki baskı, sebepsiz yere akan gözyaşları, ani yalnız kalma isteği, açıklayamadığınız ağırlık, bunlar duygu değildi, rastgele. Bunlar göklerin değiştiğinin, ruhun seni mantığının kavrayabileceğinden daha büyük bir şeye konumlandırdığının işaretleriydi. Cennet seni sıkıştırıyor, esnetiyor, eski boşluklarını boşaltıyor ki bir transfere hazır ol. Evet, transfer. Bu gecenin gizemi bu. Tanrı'nın bir zamanlar saklı tuttuğu şey şimdi serbest bırakılıyor. Sonsuzluğun depolarında saklı sana ait olan bir şey hayatına geçiyor. Ve bir transfer asla sembolik değildir, gerçektir, somuttur. Cennetin satın alınamayacak, öğretilemeyecek veya kazanılamayacak bir şeyi ruhunuza yerleştirdiği ilahi bir işlemdir. Ateşle mühürlenmiş bir armağandır. Şöyle düşünün, tüm mücadeleleriniz, tüm gecikmeleriniz, tüm cevapsız sorularınız ceza değildi. Onlar birer para birimiydi. Bu gece transfer edilen şey için seni nitelendirdiler. Ve bu transfer sadece rahatın için değil, güçlendirmedir. Cennet yalnızca kaderin yükünü taşıyacak olanları donatır ve sen onu taşımak için seçildin. Etrafına bak, her şey olabilir. Sıradan görünebilir ancak ruhsal olarak kutsal bir yoldasın. Yer, hava bir amaçla yüklü. Tam şu anda ellerinize ebedi bir şey yerleştiriliyor. Güç mantosu, seçilmiş kişi, mutlak bir netlikle konuşmanın zamanı geldi. Bu gece alacağınız şey sembolik değil, gerçek bir güç, hayatınızda henüz hayal bile edemeyeceğiniz şekillerde hareket etmeye başlayacak ilahi bir otorite aktarımı. Cennet verdiğinde yanılsamalar vermez, öz, ağırlık, ateş verir. Ve bu ateş içinize inmek üzere. Anlayın, Tanrı gücü asla rastgele serbest bırakmaz. O armağanı kaba uyarlar, kaderinizle ve savaşlarınızla uyumlu hale getirir. Genel bir lütuf için burada değilsiniz, belirli bir iletim için buradasınız. Bazılarınız için düşen manto, ayırt etme armağanı olacak. Aniden maskelerin ötesini görecek, kelimelerin ardındaki gerçeği hissedeceksiniz. Başkaları buna sezgi diyecek ama siz bunun içsel görüşünüzü keskinleştiren ruh olduğunu bileceksiniz. Bu armağan sizi tuzaklardan koruyacak ve gizli düşmanları açığa çıkaracaktır. Bu gece diğerleri için kehanet dolu bir vizyon uyandıracak. Rüyalarınız artık dağınık imgeler değil, açık vahiyler, cennetin kodları olacak. Adımlarınıza rehberlik edecek ifadeler duymaya, anlık şimşekler görmeye ve uyarılar almaya başlayacaksınız.
İlk başta sizi sarsabilir, ancak gizlice gördükleriniz gerçeğe dönüşmeye başladığında onay gelecek. Ve şifa ateşini alacak olanlar var. Ama sadece başkaları için değil, bu içinizde başlayacak. Yıllardır taşıdığınız derin yaralar kapanmaya başlayacak ve iyileştikçe başkalarına şifa getirmek için doğaüstü bir yetenek keşfedeceksiniz. Varlığınız azap çeken ruhları yatıştıracak. Ancak bazılarınız ruhsal cesaret armağanına mahkumsunuz. Kişilik cesareti değil, gökten gelen bir ateş. Her şey sizi yıkmaya çalıştığında sarsılmaz bir şekilde ayakta durma yeteneği. Fırtınalar kopabilir ama siz sarsılmaz kalacaksınız. Ve seçilmiş bir kalıntı için bu gece sesin otoritesini açığa çıkaracak. Konuştuğunuzda atmosfer değişecek. Dudaklarınızdan ağırlık ve ateş taşıyan sözler çıkacak. Bir şey ilan edeceksin ve kapılar açılacak. Bu kibir değil, cennetin ağzına bir kılıç koyması. Öyle olsun. Senin payın ne olursa olsun, senin çağrın için mükemmel bir şekilde tasarlanmıştır. Tanrı sana ait olmayan bir şeyi vermeyecek. Yolculuğunun gerektirdiği şeyi tam olarak uyandıracaktır. Geminin ocağı, seçilmiş kişi, tüm yanılsamalardan sıyrılalım. Tanrı gücünü gelişigüzel dağıtmaz. Göksel ateşi kibirlilere veya disiplinsizlere emanet etmez. Sessizce sınanmış olanlara emanet eder. İşte bu sensin. Bu yüzden buradasın. Acın asla rastgele değildi. Çektiğin reddedilmeler, nefesini kesen ihanetler, gizli gözyaşları, hiçbir şey boşa gitmedi. Her yalnız gece, her cevapsız dua, kendini görünmez hissettiğin her mevsim eğitimin bir parçasıydı. Bu bir ceza değildi, bir stratejiydi. Cennet, kimse bakmıyorken seni şekillendiriyor, yanılsamalarını buduyordu. Ta ki geriye yalnızca ateşi taşıyabilecek kadar güçlü bir gemi kalana kadar. Mükemmel olduğun için değil, pes etmeyi reddettiğin için seçildin. Başkaları uzaklaşırken sen kaldın. Başkaları Tanrı'ya lanetler yağdırırken sen kırık dudaklarından dualar fısıldadın. Ve ne kadar kırılgan görünse de o inanç ipliği cennetin başına bir dayanıklılık tacı örmesi için yeterliydi. Gelmek için bekle, geri dön, tövbeyle değil, vahiy ile. Bir zamanlar seni ezen ihanetler aslında ilahi ayrılıklarmış. Tanrı sana vermeyi amaçladığı hazineyi kötü kullanan insanları uzaklaştırıyordu. Nefret ettiğin yalnızlık terk edilmek değil, bir kuluçka makinesiydi. Seni işkenceye sokan sessizlik, Tanrı'nın seni görmezden geldiğinin kanıtı değildi. Gücünü şekillendirdiği rahimdi. Cezalandırıldığını sanıyordun ama şimdi görüyorsun, hazırlanıyordun. Düşman, çağrının izlerini senden çok önce gördü.
Bu yüzden saldırılar bu kadar amansızdı. Karanlık ne taşıdığını fark edemeden seni gömmeye çalıştı. Ama düşmanın anlamadığı şey her darbenin seni kırılamayacak birine dönüştürdüğüydü. Cennet özel direnişini, sabahın üçünde fısıldadığın duaları, affetme seçimini gözlemledi. Ve bu gece cennet karşılık veriyor. Yıllarca süren sessizliğin ödülü hayatına salıverilmek. Unutulmuyordun, korunuyordun. Tanrı yükü taşıyabilene kadar seni sakladı. Kırılıyor. Ve şimdi nihayet Tanrı zamanın geldiğini söylüyor. Ateşin tezahürü, seçilmiş olan cennet ruhunuza bir şey saldığında bu uzun süre gizli kalmaz. Bu iletim gerçektir, teoride değil, tezahürde kanıtlanacaktır. Fark edeceğiniz ilk şey artan bir ruhsal duyarlılık olacaktır. Daha önce tahammül ettiğiniz ortamlar aniden ağır veya zehirli hissettirecektir. Kimse görmese bile bir şeyin uyumsuz olduğunu hissedeceksiniz. Bu paranoya değil, ruhsal olarak keskinleşmiş bir ayırt etme yeteneğidir. Artık Tanrı'nın huzuruna saygısızlık eden ortamlarda rahatça oturamayacaksınız. Sonra açıkça kendi zihninizden kaynaklanmayan düşünceler ve içgörüler almaya başlayacaksınız. Bunlar sessizlik anlarında gelecek. Hiç düşünmediğiniz çözümler, bilemeyeceğiniz uyarılar, mantığı aşan ilahi yüklemelerdir. Geceleriniz de değişecek. Rüyalar, şifreler, imgeler ve talimatlar taşıyan vahiy kapıları haline gelecek. Tekrarlayan kalıplara dikkat edin. Geceleri gördükleriniz genellikle gün boyunca adımlarınıza rehberlik edecektir. İlişkilerinizde değişiklikler olacak. Bazı insanlar uzaklaşacak, endişelenmeyin. Hayatınızdaki petrol yanlış ruhları rahatsız edecek. Aynı zamanda yeni ilahi bağlantılar ortaya çıkacak. İnsanlar ışığınıza çekilecek. Her şeyden önce amacınıza adım atana kadar sizi dinlendirmeyecek bir ateş olacak içinizde. Susturulmayı reddeden bir aciliyet. Ruh sizi dua etmeye, konuşmaya, hareket etmeye zorlayacak. Ve bir uyarı, önümüzdeki 72 saat çok önemli olacak. Olağan dışı işaretler, tekrarlayan sayılar, ani onaylar fark edebilirsiniz. Ayrıca muhalefet, kafa karışıklığı veya beklenmedik dikkat dağıtıcı şeyler de hissedebilirsiniz. İyi dinleyin. Direniş, gerçekliğin kanıtıdır. Cehennem, cennetin meshetmediği şeye saldırmaz. Manevi savaş hissetmeniz, iletimin gerçekleştiğinin ve düşmanın şu anda taşıdığınız şeyden korktuğunun onayıdır. Bu şeylerin tezahür ettiğini gördüğünüzde korkmayın, sevinin. Bunlar aktivasyonun işaretleridir. Yeni bir boyuta geçtiniz, seçilmişin uyanışı, seçilmiş kişi bu gece cennet adını yeni bir bölüme kazıdı. Ebedi bir şey değişti, bir mühür kırıldı, bir kapı açıldı.
Geri dönüşü olmayan bir çizgiyi geçtin ve artık kim olduğunu bilmiyormuş gibi yürüyemezsin. Artık unutulmuş, susturulmuş, gölgelerde saklanan değilsin. Ateş taşıyıcısı, ilahi otoritenin taşıyıcısı, kendinden daha büyük bir görevle görevlendirilmiş, seçilmiş birisin. Seni ezmeye çalışan her fırtına sadece kılıcını keskinleştiriyordu. Kalbini parçalayan her ihanet seni kadere daha da yaklaştırıyordu. Cennetten gelen her sessizlik asla yokluk değildi, bir stratejiydi. Ve bu gece gizem ortaya çıktı. Cübbe sonunda üzerine düştü. Melekler bunu fark etti. Cehennem titredi. Ve cennet şu anda taşıdığın şeyle ne yapacağını görmek için izliyor. Yarına eli boş girmiyorsun. Ateşle giyinmiş, otoriteyle taçlanmış ve amaçla işaretlenmiş bir şekilde yürüyorsun. Bunu cesurca ilan etmeni istiyorum. Yorumlara hemen şimdi yazın. Aktivasyonumu alıyorum. Bunu bir kehanet eylemi olarak yapın. Çünkü yazdığınızda cennetin, dünyanın ve cehennemin tüm alemlerine görevinize başladığınızı, artık bu video başladığında olduğunuz kişi olmadığınızı duyuruyorsunuz. Seçilmiş kişi bu videonun sonu değil. Bu yeni sezonunuzun başlangıcı. Bu andan itibaren attığınız her adım kehanet niteliğinde. Söylediğiniz her söz ağırlık taşıyor, ettiğiniz her dua atmosferi sarsıyor. Öyleyse ayağa kalkın. Güçle yürüyün, sarsılmaz bir cesaretle yürüyün. Tanrı'nın seçtiği kişi olarak yürüyün. Hazırlandınız, arındınız ve şimdi serbest bırakıldınız. Bu sizin anınız, bu sizin mantonuz, bu sizin uyanışınız.